Herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın sanırım 4. bölümündeyiz. Evet, 4. bölümde olmamız lazım. Evet, burada köylülere bir şeyler yaptık arkadaşlar. Mesela şurada bir koruma 3 olması lazım. Dayı, bir takas yapar mıyız? Oğlum bak. Hani şu. Ha, bu tamirmiş. Sen neydin? Sen de tamirsin. Oğlum koruma. Koruma. Koruma köylüsü nerede? Abi koruma nerede? Sen takas. Lan koruma 3 nerede? Takas. Oğlum delireceğim, versene. Ha, koruma 3. Oh be. Ha, burada da okçular var. Şimdi bir tane daha çıkartacağım da. Bu kafayı yemişler birazcık şey yapıyor. Oğlum sen zaten işin var var. Lan bir çıkın şuradan. Ya abi ne yapıyorsunuz? Oho oho, ne yapıyorsunuz? Okçu yaparım ben de. Bir tane daha okçu lazım bize. Oğlum siz zaten varsınız. Delireceğim dayı, çık oradan. Ha, bir tane daha oldu. Hanginiz oldunuz? Sen mi yenisin bakalım? Aynen, sen yeni olansın. Şöyle birazcık yapalım. Gel. Gel. Birazcık alalım. Tamam, okçu masalarına dokunmuyoruz. Lan tavuk nereden geliyor? Üzgün tavuk. Değerin yok. Abi deli misiniz ya? Sen niye alıyorsun? Başkası alacak o görevi. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sürü çubuk yaptım. Hatta kalanlarını da şuraya koydum. Dur, neredeydi şu sandım? Ha, şurada bayağı bir şeylerim var. Buraya koydum üstündekilere, yoksa yer yetmeyecekti. Şimdi satalım bunları. Bu arada o kalan kuş kütüklerini ev yapmada kullanacağım için şey yaptım. Ne kadar satabiliyorsam satacağım.
Bir dakika. Ben satıp geliyorum hepsini. Evet arkadaşlar, ben zümrütleri ve kitapları hazırladım. Hepsini satmıştık. 40 zümrüt etti. Şimdi tamir alalım biraz. Neydi? Ha, korumaymış bu. Korumaya gerek yok şimdilik. Tabi bunlar alışveriş yapıldı, ben aldım. Oğlum koruma bu. Tamir nereye gitti ya? Tamir buradaymış. Ha? Delireceğim, ikisi de koruma gibi görünüyor şu anda. Takas. Hah, buradaymış. Bazen böyle bir bug oluyor. Şimdi bir tane tamir alsam. Şurada bir tane daha olması lazım büyük kitaba. Bakayım. Tamir almıştım herhalde. Yok, almamışım. Bilmiyorum ya, ben video dışında bir şeyler almıştım. Durun bir dakika. Çıkacağım da bu köylüler sorun çıkartmaz umarım. Dur bir kıralım. Oğlum bak, bakıp duruyorsunuz. Sakın ha. Aferin. Şurada da demirci köylüsü var. Ona 15 zümrüt kömür sata sata 4 zümrütten şey alacağım. Ha, bu arada arkadaşlar ben G moddan şey aldım, kitaplar aldım. Şu kitapları çöpe atacağım. Dur, nerede bu kitaplar? Şurada kitapların hiçbirini kullanamam. Bunlar şey olsun diye aldım. Kırılmazlık 2'yi aldım bu arada. Kırılmazlık 2'de sorun yok. Buradakileri şey gitmesin diye aldım. Bunlar kullanılmayacak. Yani köylüden büyü silinmesin diye aldım. Ben bu kitaplara basamam ki şimdi. Kırılmazlık 2'de sadece tamiri alabildim. Onu da kazmaya basacağım. Da. Örsüm yok benim. Ne yapalım? Tamam, o zaman madene gidelim. Bu bölümde büyülere basacaktım. Basamadım. Lan niye çıkamıyorsa. Çıkalım. O zaman madene gidelim. Tarla yapacaktık. Tarla yapalım. Örsü video dışında yaparız bir şekilde. Maden var şurada bir yerde olması lazım. Oğlum. Tarla yapacağım yer suyun kenarında olsun. Çapa lazım bize. Dur, şurada bir yerde crafting olması lazım. Birazcık şöyle kıralım. Biraz çubuk. Her yerde crafting table var. Lazım olur diye koydum.
Nereye koysak, nereye koysak. Yapsak. Güzel bir yeri istiyorum aslında. Havuçla şey ekeceğim. Dur, var değil mi üzerimde tohum? Ha, almamışım tohumları ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya yapacağız tarlayı. Evet, küreğimizi de tabii ki de başka bir yere koyalım. Hemen al şu suyu. Şuraya koy. Al suyumuzu. Şuraya koy. Suyu al. Oğlum niye kazmıyorum? Kazalım. Su yerlerini belirleyelim. Koyun Bey. Şurada çıkalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bayağı bir şey yaptım. Yerleri açtım. Tarlanın bugün ilk katını yaptık. İleriki bölümlerde üst tarafa doğru da gideceğiz. Şimdi buraya buğday ekiyorum. Diğer zamanlarda köydeki tarlalara ben ekip ekip biçiyorum havuçları. Onları da satacağız. İki tane, bir havuç bir tane de buğday köylüsü olması lazım. Patates varsa gerek yok, ekmeyeceğim. Evet, bakın şurayı sürdüm, ektim, sürdüm, ektim. Sürmek ne demek derseniz bir yeri biçmek. Yani oradaki bitkileri, yani meyveleri, bitkilere, şeyleri kesip kullanmak. Ben buraya çukur açamamışız bak. Gerek yok zaten de dur şuraya açalım. Ya yanında şu varmış. Tüh, yanlış oldu. Bunlar zaten normal sudan yararlanıyor kenarında. Burayı açmasam da olur da ben gene de açıyorum. Evet, boş yer var mı? Boş yer derken içi boş. Şimdi yapmaya başlayalım.
Şimdi. Sen çok yersiz olmuşsun burada. Kapat seni. Şimdi kırsam tekrardan su var mı burada? Yok. Güzel. Dur, çok gitmeyelim. Şuradan başlatalım. Şunu da tamamdır. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar ben yapıp geliyorum hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben yeter sanıyordum. 57 tane yetmedi. Gördüğünüz gibi yarıya kadar zor geldim. Hatta gelemedim neredeyse, yarıda bile değiliz. Böyle bir şey olamaz. Ben yeter sanmıştım. Belki evde vardır havuç, patates var. Patates mi eksik de? Patates hiçbir köylü almıyor ki. Neyse gidelim biz gene de. Çık oğlum çık. Şuradakiler büyüse alacağım da. Lan ne oluyor? O arkadaşlar oyun kastı. Şarjım az. Aynen, şarjım onun altına düşünce kasmaya başlıyor. Burada ineklerimiz var. Evet, tarlayı ektik. Büyü satın aldık. Büyüyü ben bir dışında madene inip yaparım bir şekilde. Evet, bu videodan bu kadar olsun. Bu arada video dışında elmas set olabilirim. Ya da elmasların yerini bulurum video dışında bir şekilde. Geber bu arada inek. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.